Sayın seyirciler, Kurtdereli Spor Salonu'nda başlayan Yıldız Kızlar Voleybol İl Birinciliği Turnuvası Yükselme Grubu karşılaşmalarında görüntülerini izlediğiniz maçta Hatice Fahriye Eğinlioğlu takımı ile Gönen Şehit Kaymakam Rahmibey İlköğretim Okulu takımları karşı karşıya geldi. Maçta oynanan iki sette Şehit Kaymakam Rahmibey İlköğretim Okulu 21-11 ve 21-10'luk rakibi Hatice Fahriye Eğinlioğlu İlköğretim Okulu'na üstünlük sağlayarak 2-0'lık galibiyet elde etti. Maç sonrası KRT Spor'dan Hakan Küçükakman, kazanan Yıldız Kızlar Şehit Kaymakam Rahmibey İlköğretim Okulu oyuncuları ve okul yöneticileriyle röportajlar yaptı.
Ben Tahir Güldoğan, Gönen Şehit Kaymakam Rahmibey İlköğretim Okulu Müdür Yardımcısıyım. Öğrencilerimiz bu maçı kazandılar ve finale yükselmiş bulundular.
Maçı kazandık, çok mutluyuz. İnşallah ileride de beklentileri bekliyoruz. Evet, maçı kazandık, çok mutluyuz. Şu an sevinçten havalara uçmak istiyoruz. Darısı diğer arkadaşlarımızın başına. Ve yarınki maçı da alacağız. Yani bu maçı kiminle kazandık? Serap hocamızla kazandık. Evet.